Arkadaşlar merhaba. Binevler'den Tekerek tarafına inen yol üzerine yepyeni, harika, muhteşem bir camimiz inşa edilmiş. Ee, camimizin ismi Nevin Gümüşer Camii. Ee, İzmir e, Konak Camisi'nin biraz büyüğü, onun projesi yapılmış burada. Ee, hocamız da burada. Ee, Burhan hocam nasılsın?
Allah razı olsun, hoş geldiniz. Sizler iyisiniz inşallah.
Eyvallah. Çok şükür hocam. Ee, yani şimdi ben şöyle bir bakınca, şöyle taşlara, maçlara, bahçeye bakınca böyle biraz e, eskiyi hatırladım.
Evet.
Böyle nostaljik, güzel bir e, cami olmuş, güzel bir mimari olmuş.
Hı hı. Güzel bir camimiz var.
Neler söylemek istersiniz hocam?
Allah razı olsun emeği geçenlerden. Ee, tabii Haydarbey Mahallesi e, yani büyük bir mahalle. Elhamdülillah cemaatimiz de iyi burada. Ee, özellikle dershaneler bölgesi olmasına rağmen gençlerimiz elhamdülillah onlarla görüşüyoruz, ilgileniyoruz. İyi cemaatimiz var. Ee, konum olarak da güzel. Yan tarafta hemen taziye evi e, yapıldı.
Yakında açılacak, taziye evi yapılmış.
Evet, yakında işte pandemiden dolayı şu anda e, kapalı. Onun için bir döşemesi kaldı inşallah.
Şöyle e, bir bahçeyi gezersek, e, caminin bahçesinde güzel bir şadırvan var.
Gezelim.
Arkadaşlar şöyle hemen kapıyı da gösterelim. Caminin girişi. Biraz sonra içeride gireceğiz. E, hocam beraber gelirsen.
Evet.
Şöyle güzel bir şadırvan yapılmış abdest almak için. Ve burada e, bir zeytin ağacı varmış arkadaş.
Zeytin ağacı evet, sonradan dikildi. O aha, zeytin ağacı.
Sonradan mı dikildi? Ha, yok muydu?
Yok, sonradan dikildi.
Ha, güzel bir zeytin ağacı da dikilmiş. Harika. Ee,
Yine abdestlik olarak şadırvan kullanıyoruz.
şadırvan yapılmış.
Yan tarafta var.
Yan tarafta yine var. Aşağıda lavabolar var.
Lavabolar.
Minaremiz İzmir Konak Camii'nin projesi burada uygulanmış. Ee,
Değişik bir proje. Böyle köşeli cami.
evet, böyle bir camiyi e, bize e, kazandıran Ökkeş Gümüşer abimize teşekkür ediyoruz.
Evet. Hı hı.
E, eşinin adı mıydı?
Kendisi hanımın adı, evet, eşinin adı.
Eşinin adı e, Nevin Gümüşer adına açılmış. Bir içeriye de bir e, girelim. Hocam gösterelim. Eşi rahmetli mi olmuş?
Yok, sağ.
Sağ mı? İyi. Allah'ım uzun ömürler versin. Allah razı olsun onlardan da. İşte.
Mihrap, minber, vaaz kürsüsü e, hani bir bütün olarak dediler şey olsun. Vaaz kürsüsünün de aynı minber gibi yapıldı.
Çok güzel.
Yani şadı şeyi e, değişik bir yakabilirim şeyi.
Ee,
Görelim hocam. Oh, L E D.
evet.
Işıklandırmada müthiş. Evet, benim de
Avizesi böyle şu anda yeni camiler bu şekilde avizeler kullanıyorlar. Güzel ışıltması falan.
ışıtması da güzel, L E D sonuçta.
Yani güzel beyaz ışık.
Ben de ilk defa geldim. Gerçekten muhteşem bir.
Sade cami, böyle çok nakkaşı e, yoğun değil.
Evet. Yok. Şurası da çok güzel olmuş. Üst katta bayanlar için.
Yani onu da yakabilirim şöyle şöyle.
Orayı da bir gösterelim şöyle. Evet. Harika. Allah'ım cemaatinize bereket versin hocam.
Allah razı olsun. Efendim?
Cemaatimize bereket versin.
Cemaatimiz iyi maşallah. Aynen.
<laughs> Daha da iyi olur inşallah.
Doğru cemaatini seviyoruz maşallah.
Artık yavaş yavaş da e, omuz omuza namazlar kılınmaya başlandı.
Tabii camilerimiz e, şu anda dediğiniz gibi omuz omuza kılınıyor. Burada dershaneler var. E, burada gençlerimiz geliyorlar.
Evet, oradan gelenler var.
Gençlerimiz Allah razı olsun. Gençlerimiz bayağı bir ilgileniyor.
Eyvallah hocam.
Bu üst kata çıkmak istersen bayanlar
Allah razı olsun. Çık. Heh, şuradan üst kata çıkılıyor. Bayan var mı? Yok kimse galiba.
şu anda bakıyorum bir kapı yok, kimse yok.
Kimse yok. Hemen üst katı da gösterelim.
Çünkü küçük cam böyle e, büyük camilerin ısınması soğuması
Değil mi? Sorun oluyor. Böyle mahalleler aralarında böyle küçük küçük camilerin olması.
evet. Hı.
Değil mi hocam? Çok güzel olur.
Tabii daha
Evet. Burada da güzel bir ısınma problemi yok.
ısınma soğuma problemi olmuyor. Evet. Zaten alttan ısıtma var, klimalar var.
Çok güzel. Harika.
Şeyi aldınız değil mi?
Evet, kubbeyi de aldım hocam. Kubbe muhteşem. Eyvallah hocam. Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Alt katımızda var ama çekmek istersen.
Oraya da başka bir zaman çekeriz hocam. Maşallah.